Allah'a şehrin var ama da buranın nüfusundan Allah utanırmasın. <laughs> Bu okuyacağım şiirde Murat Afi gelsin. Bütün muhatap gençlerine. Ve burada bir tane anamız var, onu <laughs> yiyeceğiz ee, eminim. En çok kolay gelsin. Benim hiç safanım olmadan ne? Ne kuşları vurdum. Ne kimse ne canını kırdım. Çok kusur bir çocuk değildim ama seni hiç kırmadım. Hep boynumu kırdım. Ben hayatım boyunca bir tek kendimi vurdum. Suskun görülsem de fırtınalı ve var anne. Bir mızrak gibi aynada hep dik durdum anne. Ben sana hiçbir gün laf getirmedim. Leke sürmedim. Ama göğsümü çok ıslamadım. Kalbimi çok yordum. Ben hayatım boyunca bir tek kendimi sordum. Benim hiç sevgilim olmadı anne. Ne bir yuva kurabildim, ne bir gün şansım bildim. tükendi gitti canım. Bir boğdat kuşum vardı, o da yalnız efendi. Sen böyle hep gözünde acılar mı söyledin anne? ne? Yoksa evlat diye koca bir taş mı doğurdun anne? Eziyet değilim, zahmet değilim, musibet hiç değilim. Bir senin mi balına sinek oldu söylesene? Doğurdun da beni, neyle o ne kendim ettim rahat. Bir mutluluk fotoğrafı bile çektirmedi bu hayat. Hayat olmuş bir anahtar kadar sahipsizim anne. Ne omuzumda bir gösteri, ne saçımda bir şafak. Saç yolları ve şu faydasız çalırdım anne. Sanki ıslanmaktım, üşümektim, sanki yağmurdum anne. Ben kayıldır gözyaşlarımı hangi renize sakladım O oraya ben öleyim, dedi. Ne diyordu Ordu'ya anne? öyle mutlu Yaşıyorum işte ölüm icabı. Yer tepesini taşıyorum işte, ölüm yiyeceğim Aklım kafa geziyor mu? Boynuma takılır kaderin mi? Ben ne biliyorum, gittiğim yolu. Yürüyorum işte, ölüm yiyeceğim Çak. Şu ara bahar olsaydım, öpülüm fiyat olsaydım. Belki yaslanırdım bana.

gündüzü, bunu bize Sen de kızım toz patrak kukarım. Şarkı türkü bilmem, şiir yazarım. Eliniz Masağın silah diye çıkarım. Bir meryama kafana sıkarım. Gözlerime sakın ama sakın bakma aklımda kalırım. Çünkü ben Allah